Kaleci Afşin sol ayağıyla uzaklaştırmak istedi. Kontrol sağlayamıyorlar orada. Taşkın. Taşkın topu kontrol edemedi. Ferhat. Ferhat çıkmak istiyor sağ taraftan. İleriye doğru bir top. Ömer. Ömer Faruk'tan önce bir müdahale. Baktı arkadaşlarına. İçerisi kalabalık. Ön direğe kaleci. Çift yumruk. Baktı arkadaşlarına. İçerisi kalabalık. Ön direğe kaleci. Çift yumruk. Tekrar Umut kontrol etti. Sol dışlı orta. Tekrar kaleci. Sol dışlı orta. Tekrar kaleci. Çok tehlikeli bir orta. Kalecinin ellerinde kaldı. Afşin Polat uzun bir degaj. Ferhat. Ferhat'a yapılan bir müdahale. Cengiz Ebu Bekir. Ebu Bekir yanında Emrah var. Emrah'a doğru. Emrah içeriye orta. Ebu Bekir'e geçti. Umut şut. Defanstan dönüyor. Hızlı kontra atağa çıkmak istedi Bayrampaşa Teknik. Orada Enes izin vermedi. Kaleci Alperen açıldı. Hakan'a verdi. Hakan baktı Umut'a. Ebu Bekir'e ileriye doğru yerden Taşkın. Çetin. Çetin'den tekrar Hakan'a. Hakan içeriye doğru. Kaleci. Kaleci için Hakan giriyor oraya. Ferhat. Taç atışı kullanacak. Yusuf. Yusuf'a yapılan bir müdahale. Yardımcı hakem Enes orada. Hüseyin. Gökhan. Soldan geliyor. Açıldı top. Top en son Ferhat'a geldi. Umut. Umut'tan önce bir müdahale. Maçın hakemi oyunu Burak. Enes. Burak. İki kişi baskı kurdu. Çetin. Çetin uzaklardan bir şut. Taç atışı kullanıldı. Hakan Arslan. Hakan içeriye baktı. Orta ön direğe doğru. Savunma öncesinde kafa vuruşu yapıyor. Seken bir top. Kaleciye geri bir pas. Tehlikeli, riskli. Afşin. Hakan. Hakan çekti. Hakan bir daha çekti. Topu kaptırdı. Şimdi kontra atak şansı. Yusuf. Yusuf Ali. Taygun sol tarafa doğru. Enes orada. Taygun orada. Taygun. Sağ ayağı tehlikeli. Enes'ten sıyrıldı. Şut. Taygun sol tarafa doğru. Enes orada. Taygun orada. Taygun. Sağ ayağı tehlikeli. Enes'ten sıyrıldı. Şut.
Serbest vuruş kullanacak Doğu Gücü. Hakan baktı arkadaşlarına. İleriye doğru. Taşkın orada. Ebu Bekir orada. Taşkın sektirdi. Şut! Çetin'den dışarı. Yine kademede orada Gökhan. Cengizhan. Hakan Çetin'e doğru. Hakemi Ömer Koç. Umut. Müdahale orada. Yusuf Ayseli. Topa, topa, topa müdahale.
Bırak işte kullansın be. Allah Allah, mal mısın sen ya? Geri zekalı ya.
İçerisi hareketli. Arka direğe doğru. Kaleci çift yumruk. Ömer Faruk. Gelişi güzel. Enes. Enes baktı içeriye. Enes orta sert. Defans karşıladı. Burak. Burak. Taşkın'a. Taşkın. Top çarptı. Kaleci çıktı aldı topu. Tehlikeli. Orta sert yerden. Defans karşılıyor. Hakan. Umut. Hakan. Orta. Arka direğe doğru. Kafa vuruşu. Defanstan sekiyor. Evet, köşe vuruşu. Yağmur şiddetini karla karışık arttırmaya başladı. İçerisi çok hareketli. Tüm hatlarıyla gitti artık Doğu Gücü. Enes geldi Umut'a. Enes geldi. Umut gördü Enes'i. İçeri, orta, kafa dışarıya çıkıyor. Kaleci kale vuruşunu kullanacak. Afşin. Uzun bir top bu sefer. Hakan. Hakan'a yapılan müdahale, taç atışı kullanacak Doğu Gücü. Kaptan Burak. Topu kaptı orada. Burak. Burak. Üç kişi arasında çıktı. Çetin Ömer Faruk'a doğru. Ömer Faruk. Afşin Polat. Topu kontrol ediyor. Yusuf. Yusuf. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Maçın hakemi Otomotiv. Evim Güzel Koltuk. Ana sponsorlarımız da sizlerleyiz.
Evet, maçın hakemi köşe vuruşunu işaret ediyor. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Doğu Gücü. Orta ön direğe ters bir vuruş. Kaleci açıldı. Maçın hakemiyle göz göze geldi ve topu Doğu Gücü'ne verdi. Taç atışı Enes'le kullanılacak. Hakan. Hakan çekti. Hakan orta şut karışımı. Kaleci. Evet, kırk beşinci dakika doldu artık. Son dakikalar oynanıyor. Orta ön direğe. Şut ve gol! Evet, kırk beşinci dakika doldu artık. Son dakikalar oynanıyor. Orta ön direğe. Şut ve gol! İçerisi hareketli. Emin geldi defanstan. Mehmet geldi. Orta, kafa dışarıya gidiyor. Taç atışı kullanacak Doğu Gücü mü? Bakıyorum. Evet. Karşı rakip Bayrampaşa ev sahibi kullandı. Orta tehlikeli. Kaptan uzaklaştırmak istedi. Ferhat. Ferhat. İki kişi orada. Hakan. Hakan'a yapılan müdahale. Serbest vuruş kullanacak Ferhat. Ömer Faruk. Ömer. Orada Taygun bomboş. Taygun'a atılan bir pas ve gol oluyor. Ömer Faruk. Ömer. Orada Taygun bomboş. Taygun'a atılan bir pas ve gol oluyor. İçeride bomboş kaldı. Hakan Taşkın'a doğru. Uzun bir top ama rüzgardan kısa kaldı. Taşkın. Taşkın'a yapılan bir müdahale var orada. Sağda kaldı.
Uzaktan bir orta şut. Taygun kaleci. Dönen top Muhammed Ali. Maçın hakemi oyna dedi. Top dışarıya gidiyor. Evet, orada bir tartışma. Ömer Faruk sağ tarafa döndü. Yusuf'a. Hakan yanında. Yusuf birebir Hakan'la. Geriye oynadı. Ferhat. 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 İki kişiden sıyrıldı. O şut. Kaleci Semih. Ebu hakem atışıyla başladı oyun. Kaptan Burak. Dakikalar yetmiş dört. Baktı arkadaşlarına ileriye doğru. Hakan. Umut doğdu. Umut doğdu. Hakan. Baktı arkadaşlarına ileriye doğru. Çetin sektirdi. Oğuzhan. Oğuzhan Yılmaz. Oğuzhan sakladı topu Oğuzhan. Oğuzhan sıyrıldı. Oğuzhan topa bastı. Araya girdi Bilal. Kimi yine oyna dedi. Hakan. Cengizhan bu dakikalarda öne çıktı. Cengizhan. Cengizhan'a yapılan müdahale maçın hakemi avantajı bıraktı. Hakan on altı numara Hüseyin'e doğru. Hüseyin sağ tarafa Yusuf. Yusuf müdahale defanstan. otuz beş numara oyuna girdi. Met Ahmet Çavdar. Ahmet. Ahmet kaydı düştü. Maçın hakemi oyununda dedi. Burak Metehan'a. Metehan bak. Semih Cengizhan'a doğru. Cengizhan, Kadir. Maçın hakemi maçın hakemi yani hiç oralı değil. Cengizhan. Cengizhan orada. Ebu Bekir. İslam yerde kaldı. Enes orta şut karışımı içeriye doğru. Kafa vuruşu! Dış. Mehdi orada. Hüseyin. Şimdi Abdülkadir. Abdülkadir çekti topu. Abdül. Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan ceza sahası için yerde kaldı. Maçın hakemi oyna diyor. Türk. İslam'a doğru. İslam müdahale yapıyor. Ahmet.
Ahmet, Enes arkasında taç atışı. Listede numarasını yazmamışlar. Bir tek onun ismi de numara olmadığı için. Cengizhan, Cengizhan, Cengizhan yerde kaldı. Yine devam dedi. Bir kontrol sağladı. Kadir ceza sahası içinde. Kadir şutu! Dışarıya gidiyor. Dışarıya gidiyor. Defansa çarptı. Top dışarıya gidiyor. File de gözükmüyor buradan. Hızlı kullandılar. Defansa çarptı. Top dışarıya gidiyor. File de gözükmüyor buradan. Hızlı kullandılar. Orta içeriye. Enes kontrol etti. Enes şut kaleci. Dönen top. Kullandılar. Orta içeriye. Enes kontrol etti. Enes şut kaleci. Dönen top. Metehan köşe vuruşu tekrar. Tekrar köşe vuruşunu gösteriyor maçın hakemi. Son dakikalarda Burak orada, Kadir orada. Kadir ne değil Hakan'a. Hakan. Hakan çekti. Hakan. Hakan. Ahmet. Ahmet Çavdar. Hakan. Ahmet. Ahmet Çavdar. Sağ tarafa çıkardı. Yusuf'a. Yusuf. Hızlı döndü Doğu Gücü. Yusuf orta. Dokunuş. Kalecide kaldı. Sıyrıldı. Enes. Orta içeriye doğru. Karşıladı defans. Mehdi kontrol etti. Kötü bir kontrol. Bilal. Burak. Burak yerde kaldı. Maçın Mehdi'ye. Mehdi'den önce tekrar Mehdi aldı. Burak kaydı orada. Kontrolü sağlamadı. Yusuf. Yusuf şut uzaktan. Kaleci Semih. Çıkmak istiyor. Burak. Oo. Yani Enes'e yapılan bir müdahale var. Serbest vuruş kullanacak. Cengizhan arkaya doğru. Metehan orada. Ters bir vuruş. Ahmet. Ahmet sıyrıldı. Sol tarafa Gökhan kaleciyle karşı karşıya. Ayağa kaydı ve düşüyor. on dakikalar artık. Sol taraftan Oğuzhan'a. Oğuzhan aldı. Oğuzhan ikili mücadele. Ceza sahası içinde Oğuzhan dışarıya çıkardı. Kadir. Tekrar dışarıya şut pas karışımı. Sahası içinde Oğuzhan dışarıya çıkardı. Kadir. Tekrar dışarıya şut pas karışımı.
İslam kaydı. Bilal orta arka direğe. Kimse yok orada. Hakan kontrol etti. Orta. Kafa. Ebu Bekir. Bir kafada kaleci. Uzun bir top. Rüzgardan kısa kaldı. Metehan Çakal. Ters bir top. Tekrar defans arkası. Karşı karşıya. Kaleci. Çarpıştılar. Çarpıştılar. Tekrar defans arkası. Karşı karşıya. Kaleci. Çarpıştılar. Çarpıştılar. Kendi oyuncusu çarpıştı. Kendi oyuncusu çarpıştı ancak maçın hakemi iptal ediyor golü. Maçın hakemi iptal. Ve ooo, sert bir müdahale.